Değerli kardeşim, hoş geldin. Eğer zihnine istemediğin düşünceler geliyorsa, eğer Allah hakkında böyle şeyler düşünmemeliydim deyip korkuyorsan, eğer imanını kaybediyormuş gibi hissediyorsan, bu sohbet özellikle senin için. Çünkü şunu bilmeden yaşıyorsun. Vesvese, iman zayıflığının değil, imanın varlığının işaretidir. Öncelikle vesvese nedir, ne değildir? Önce şunu netleştirelim. Vesvese, senin seçmiş olduğun bir düşünce değildir. Senin ürettiğin bir fikir değildir. Senin kalbinden çıkan bir niyet değildir. Vesvese, davet edilmeden gelen bir sestir. Tıpkı kapın çalındığında açarsan misafir olur, açmazsan geçer gider. Ama çoğu insan vesvesede şunu yapıyor. Bu düşünce geldiğine göre demek ki ben böyleyim. Hayır, bu en büyük tuzaktır. Değerli kardeşim, unutma ki çok çarpıcı bir hakikat vardır. Vesvese neden en çok imanlı insana gelir? Şeytan ateiste vesvese vermez. Çünkü onun zaten bir derdi yoktur. Şeytanın hedefi namaz kılan, dua eden, Allah'ı ciddiye alan, günahından rahatsız olan insandır. Peygamber Efendimiz'e sahabeler gelip dediler ki, aklımıza öyle düşünceler geliyor ki söylemeye bile utanıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara ne dedi biliyor musun? Bu imanın ta kendisidir. Çünkü imansız düşünceden rahatsız olmaz, vesveseden korkmaz, umursamaz. Rahatsız oluyorsan kalbin hayattadır. Bunun psikolojik bir yönü var. Beyin her şeyi üretir. İnsan beyni günde binlerce düşünce üretir. Çoğu saçma, çoğu anlamsız, çoğu kontrol dışıdır. Ama problem düşünce değil, düşünceyle kurulan ilişkidir. Vesveseli insan şunu yapar. Bu düşünce geldi, demek ki ben kötüyüm. Sağlıklı insan ise şunu yapar. Bu düşünce geldi ama ben bu değilim. İşte özgürlük buradadır.
Yaptığımız en büyük hata vesveseyle savaşmak. Bak bu çok önemli. Vesveseyle tartışılmaz. Vesveseyle ikna olunmaz. Vesveseyle münazara yapılmaz. Çünkü vesvesede mantık aranmaz. Vesvese insanı yorar. Ne kadar cevap verirsen o kadar büyür, o kadar dallanır, o kadar seni içine çeker. İşte şeytanın da istediği tam olarak budur. Onu yorgun düşüreyim. Peki ne yapacağız? Kabul et ama sahiplenme. De ki bu düşünce bana ait değil. Üzerine gitme. Onu kovmaya çalışma. Kovdukça yapışır. Yön değiştir, yöntem değiştir. Mesela vesvese namazda geldiyse ayeti daha yavaş oku. Zihinde geldiyse bedenini meşgul et. Unutma, vesvese dikkatle beslenir, üzerine düşünce çoğalır. Kardeşim, Allah seni bu düşüncelerden sorumlu tutmaz. Allah aklına geleni değil, kalbinde kabul ettiğini sorar. İstemediğin düşünce günah değildir, küfür değildir, iman kaybı değildir. Bilakis o düşünceye gösterdiğin rahatsızlık imanın şahididir. Vesvese seni Allah'a yaklaştırabilir. Nasıl mı? Vesveseyle boğuşan insan aczini fark eder. Kendi gücüne güvenmez, Allah'a sığınmayı tercih eder ve Allah'a sığınmayı öğrenir. Ve bu çok kıymetlidir. Çünkü iman ben yaparım demek değil, Allah'ım ben muhtacım demektir. Şeytan sana sürekli şunu fısıldar. Bu düşünceler sende olduğu sürece sen iyi bir Müslüman olamazsın. Bu şeytanın en büyük yalanıdır. Asıl tehlike vesvese değil, ümitsizliktir. Şunu unutma. Allah senin zihnine değil, niyetine bakar. Ve belki de bu vesveseler sana şunu öğretmek için gelmiştir. Kendine değil, bana güven.
Eğer bu video sana dokunduysa bil ki yalnız değilsin. Hakikat bazen bağırmaz ama kalbe oturur. Değerli kardeşim, bu sohbeti sonuna kadar dinlediğin için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ol.